Tamamdır. Teşekkürler kamyon. Yeni evimiz burada harika olacak. Evet, doğanın içinde harika bir hayatımız olacak. Hadi evimizi bir an önce kuralım. Ama bu ev bomboş. Eşyaları bir an önce yerleştirmeliyiz. Bebeğin uyku saati geliyor. Bu yüzden ilk önce yatak odasını yerleştirelim. <laughs> O zaman bu kadar eşya içinde yataklarımızı bulalım. O, birini buldum bile. Bu da bebeğimizin beşiği. Ve bu tarafa da diğer yatak ve komodini koyalım. O halde al bakalım, uyku saati. <laughs> Şimdi ben de bu arada salonun eşyalarını yerleştirebilirim. Şu köşeye tekli koltuklar, orta sehpamız, orta sehpanın üstüne de şunları koyalım. Televizyon standı da bu köşeye gelsin. Ortaya da şöyle bir kilim serdim. Salon bitti bile. Bu taşınma işleri bizi bayağı bir acıktıracak. O yüzden bir an önce mutfağı da bitireyim. Buzdolabımızı şöyle yerleştirelim. Bizi şimdilik idare edecek kadar yiyeceğimiz var. Ocak, fırın, evye de burada. Sanırım bu tavaları ocağın üstüne koymam gerek. Çatallar, kaşıklar, bıçaklar bu tarafa. Sandalyeler ve yemek masası. Fincanlar, tabaklar ve çaydanlık. <laughs> Onun için harika bir sürpriz olacak. Bebeğin de mama sandalyesi burada dursun. İşte mutfak da bitti. Sırada banyo var. Klozet işte buraya. Kullanmadan önce tuvaleti güzelce temizleyelim.
İşte oldu. Banyo lavabosu da buraya. Diş macunu, şampuan, tarak ve saç kurutma makinemiz de burada. Diş fırçalarını da yerleştirdim. Ve küvette tam da şuraya. Banyo halısı ve havlu da tamam. İşte bütün evi yerleştirdim. <laughs> Bütün bunlar beni çok acıktırdı. Acaba akşam yemekte ne yapacak? O yatak odası üst kattaydı. Hey! Uh-oh. Bunlar uyumuş. Bütün evi ben yerleştirdim. Siz mi yoruldunuz? Of, neyse, kendi başımın çaresine bakacağım artık.